İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada şarkılar vardı. İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada şarkılar vardı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, son dönemlerin, belki de tarihin en çıldırtıcı, en kudurtucu paylaşımıyla yine geldik karşınıza. Artık dedik ya, biz bunu açılış jenerik müziğimiz yaptık arkadaşlar. Daha böyle uzun bir sürede bu jenerik müziğimizi kullanmaya devam edeceğiz. Bundan ben büyük keyif alıyorum. Bu sarı lacivertli salıncak üzerinde tüyleri yolunmuş, tüyleri böyle dökülen bu kuşu gördüğümüz zaman kuş, ne haber lan kuş diyoruz değil mi? Bunlar kuş, kuşlar. Arkadaşlar neyse, şimdi kuşlar kuşlar derken söylenecek çok şey var. Dalmayalım oralara, girmeyelim o tarafa. Derin sular çünkü. Arkadaşlar size hemen kafadan söylenmesi gerekeni söyleyelim. Dedik ki korkma, kaçma, kıvırma, hele hele yaygara hiç yapma, işe yaramaz dedik. Uyardık, anlatamadık. Anlat, anlatabilirsen dedik. Ama hani sakalımız da var, anlatamadık. Dedik ki bırak şu federasyona gidip bu maçı erteleyin, bilmem ne yapın, gazel okumayın, size buradan ekmek çıkmaz dedik. Siz 7 Ağustos muydu? 14 Ağustos, 7 Ağustos muydu? 3 Ağustos galiba. Neyse, Ağustos'un başında oynanacak olan arkadaşlar Süper Kupa, ki mevsim başlamadan önce biliyorsunuz Süper Kupa oynanıyor. Sonra da alışık olduğumuz üzere, gelenek olduğu üzere lig maçları başlıyor. Ama birileri dediler ki biz takımımızı yeni kurduk. Bu takımla Galatasaray'ın karşısına çıkarsak Galatasaray içimizden geçer, üstümüzden geçer. Ne olacak? Abi bir yolunu bulacağız, abidik gubidik yapacağız ve Süper Kupa maçını oynamayacağız. Galatasaray'ın lig şampiyonu Galatasaray'ın karşısına çıkmayacağız dediler. Ve bunu başardılar. Hani federasyon bunların oyuncağı ya. Ve ilk kaçmayı, ilk kıvırmayı, ilk yaygara koparmayı burada yaptılar. Ama çaktırmadılar.
Ve günler geçti. Ağustos, Eylül, o arada işte 3-5 maç kazandılar. Coştuk, sular seller gibi akıyoruz. Arap İsmail dünyanın en büyük hocası. Fenerbahçe öyle bir takım kurdu ki Nisan ayında şampiyon olacak. Üzerine yok. Böyle bir takım yok. Avrupa'da eşi benzeri ne bu takımın ne bu hocanın var. Hele cekeler, kekeler, tadişler, kadişler, şimaskiler, komaskiler. Müthiş ya, müthişiz ya, müthişiz dediler. Ve uzatmayalım arkadaşlar. Süper Kupayı Türkiye'de oynamamak için işte Baki Selo'nun bilmem neyin prens arkadaşları, prens arkadaşları, yok Arabistan'da işte işleri varmış. Biz takımları buraya getiririz, buraya getiririz dediler. Uzatmayalım, tebrik etmek lazım. Orada da bir başarı elde ettiler ve Süper Kupa'nın Arabistan'da oynanmasını sağladılar. Dediler Arabistan'da oynanacak. İşte sen 3 alacağım, ben 2 alacağım, 3 koyduk 5 alacağız falan. Uzatmayalım abi. Orada da rezil rüsva oldular. Orada da her şeyi ellerine, yüzlerine, gözlerine bulaştırdılar. Ve Suudi Arabistan'da da bu Süper Kupa oynanamadı. Ve uzatmayalım. Sonuç itibariyle dediler ki artık bu son. Bir olmadı, iki olmadı. Yine işte hani biz hep dedik ya korkma, kaçma, kıvırma, yaygara yapma lan dedik, yapma. Ama yapmaya devam ettiler. Estekti köstekti, şöyle oldu diyor, böyle oldu diyor. Ne oldu? Bu defa federasyon dedi ki bak bu son, delikanlı gibi kardeşim, biz 7 Nisan'da bu kupayı Şanlıurfa'da oynatacağız. Bunun başka yolu yok. 7 Nisan 21.30 Urfa. Ey yavrum ey be. Tamam tamam dediler. O arada arkadaşlar işte Avrupa Kupası, Galatasaray Avrupa'ya veda etti. Bunlar da Konfeksiyon Kupası'nda yollarına devam ediyorlar. Ve dediler ki biz Konfeksiyon Kupası'nda tur atladık. Galatasaray'dan sonra bizim Olympiakos ile maçımız var. Bu maç Türkiye için, Türk futbolunun geleceği için büyük büyük çok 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 büyük önem taşıyor. Bu maçı erteleyin. Yine Galatasaray'ın karşısına Ağustos'ta olduğu gibi, Arabistan'da olduğu gibi çıkmamak için bir fırsat oluşturmaya çalıştılar. Ama bu defa baltayı taşa vurdular. Hani her ne kadar korksalar da, ağlasalar da, yaygara yapsalar da, kıvırsalar da Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı Urfalılara dedi ki 7 Nisan'da burada Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe maçı var falan filan. Ötesini karıştırmayın.
Neyse arkadaşlar, bunlar ertelenmesi için gittiler federasyona, dediler ki biz maçın ertelenmesini istiyoruz. Yalvardılar, yakardılar. Aslında ertelenme olmayacağını biliyorlardı. Bile bile arkadaşlar gittiler, dediler ki maç ertelensin. Galatasaray da tavrını çok net bir şekilde ortaya koydu. Hayır kardeşim dedi. Biz bu maçın ertelenmesini istemiyoruz. Bu maç ertelenmeyecek. Ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Evet, ertelenmeye onay yok diye bir başlık. Tamam. Bunu görüyorsunuz değil mi? Ertelenmeye onay yok. Ertelemeye onay yok. Galatasaray tavrını özellikle sizler, bizler hepimiz net bir şekilde koyduk. Yok kardeşim dedik. Yok. Erteleme yok. İşte ertelemeye onay yok. Dursun Özbek vesaire camia Galatasaray. Ha, Galatasaray camiasının içerisinde bir kesim var. Bir hain kesim var. Onlar Galatasaray'ın şampiyon olmasını da istemiyorlar zaten. Hal böyle olunca uzatmayalım. Maçın ertelenmesine onay çıkmadı. Bunların yazıları ellerinde patladı. Aslına bakılırsa ertelenme çıkmayacağını biliyorlardı. Çok net bir şekilde biliyorlardı. Ama muhtemelen herhangi bir başarısızlık karşısında biz ne yapalım kardeşim? İşte Galatasaray'la maç oynadık, bilmem estekti köstekti. O yüzden elendik Olympiakos'a. O yüzden ülke puanına katkı veremedik falan diyecekler. Ağlayacaklar. Bu ağlama mağlama muhabbeti biliyorsunuz. Hep var. Hep var. Yani bunlar da abi hani biz diyoruz ya korkma, kaçma, yaygara yapma, ağlama, ağlama. Ama bunlar abi bu ağlama işi söz konusu olduğu zaman duramıyorlar abi. Her seferinde ağla babam ağla, inleyen nameler. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Ağlıyorlar. Peki biz bu ağlamayı hatırlıyor muyuz? Hatırlıyoruz tabii abi. Bu ağlama işi ey yavrum hey be. Hem de ne ağlamalar, ne sızlamalar. Ağlayın, ağlayın bakalım. Evet, ağlamayı hatırlıyoruz değil mi? İşleri güçleri ağlamak. Hep ağlayacaklar, hep sızlayacaklar. Böyle. Korkacaksın, kaçacaksın, yaygara yapacaksın ve de ağlayacaksın. Daha çok ağlayacaklar. Ama biz bunlardan şöyle bir demet sunalım dedik. Bir hatırlatma yapalım dedik arkadaşlar.
Ve arkadaşlar federasyon dedi ki erteleme yok. Önceden planlandığı gibi Süper Kupa maçı 7 Nisan saat 21.30'da Urfa'da oynanacak. Bu kadar net ve kesin. Zaten olması gereken de buydu arkadaşlar. Şimdi hani ben diyorum ya, korkma, kıvırma, kaçma, yaygara hiç yapma. Çünkü Süper Kupa maçı oynanacak. Galatasaray'ın karşısına çıkacaksınız. Galatasaray üzerinizden böyle silindir gibi geçecek. Abidik gubidik. Galatasaray'la biz oynadık da estekti de köstekti de şöyle oldu da böyle oldu da falan filan. Hiç öyle mazeretlere gerek yok. Ne diyordu bir filmin bir sahnesinde? Dayı gel maç yapalım. Ulan diyor sonra diyor dayı bizi yendi demeyin. Değil mi? Dayı bizi yendi demeyin tabii. Ötesi var da biz dayı bizi yendi demeyinle işi bağlayalım. Peki şimdi arkadaşlar özet ve sonuç şu. Süper Kupa maçı eğer 7 Nisan'a kadar başka bir ağlama, sızlama, kaçma, kıvırma, yaygara yapma nedeni bulamazlarsa oynanacak. Yani 7 Nisan'da abi tıpış tıpış gelecekler. Galatasaray'ın karşısına çıkacaklar. Ne diyordu? Rize'de oynanan maçtan sonra biz delikanlı gibi, erkek gibi çıktık oynadık. Erkek! O zaman erkek gibi geleceksin Galatasaray'ın karşısına ne yapacaksın abi? Çıkacaksın. Ne diyor Arap İsmail emmimiz, dinleyelim.
İki takımın oynadığı da delikanlı gibi çıktık. Onlar da biz de erkek gibi futbol oynadık.
Böylesine zeminde iki takımın oyuncuları da delikanlı gibi çıktık. Onlar da biz de erkek gibi futbol oynadık.
Ha, şimdi emmim ne diyor? Arap İsmail emmim. Biz diyor erkek gibi oynadık diyor. O zaman abi kaçmayacaksın, kıvırmayacaksın, yaygara yapmayacaksın, hiç de ağlamayacaksın. Erkek gibi çıkacaksın Galatasaray'ın karşısına. Diyeceksin ki ben geldim abi, ver elini öpeyim diyeceksin. Ondan sonra artık kaç tane tokat yersen tak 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 tak. Hadi bakayım yürü. Ha bu arada tamam abidik gubidik diyeceksiniz, onu diyeceksiniz, bunu diyeceksiniz, estekli köstekli diyeceksiniz. Ama sonradan bakın uyarıyoruz, dayı bizi yendi demeyin. Tamam mı? Dayı bizi yendi demeyin. Hiç ağlamayın arkadaşlar. Bunu da peşinen yeri, vakti, saati, zamanı geldiği için söylemiş olalım.
Böylesine zeminde iki takımın oyuncuları da delikanlı gibi çıktık. Onlar da biz de erkek gibi futbol oynadık.
Tamam, erkek gibi.
Böylesine
Erkek gibi oynuyorsan emmi, o zaman erkek gibi oynamaya devam edeceksin. 7 Nisan'da Urfa'da saat 21.30'da Aslan bekliyor. Pençeleri hazır bekliyor. Artık sonucuna katlanırsın. Arkadaşlar bu arada hazır böyle gelmişken bir bakalım ne var ne yok.
zeminde iki takımın oyuncuları da delikanlı gibi çıktık.
Önümüze neler çıkacak. Bunlar böyle hani erkek merkeklik falan filan muhabbeti yapıyorlar ama yaygara yapmaya, ağlamaya, sızlamaya da devam ediyorlar. Devam ediyorlar. Çünkü işin daha başka boyutları var. Daha daha cezalar gelecek. Şimdi ben bunu başka bir sohbette burada süre fazla uzamasın diye o konuya fazla girmeyeceğim arkadaşlar. Girmeyeceğim çünkü başka bir sohbette hani federasyon bunlara tarihi en ağır cezayı vermezse inanın bana o federasyonu kabak gibi oyarlar. Bak böyle bu kadar da açık ve net söylüyorum. O federasyonu kabak gibi oyarlar. Kim oyar biliyor musunuz? Başta FIFA, UEFA oyar. Ey yavrum ey. Öyle kolay değil bu işler. Artık bu işler o kadar ayyuka çıktı ki Türkiye'de futbol severler her şeyin farkında, olanın bitenin farkındalar arkadaşlar. Farkındalar. O yüzden biz ne diyoruz? Her türlü lagalugayı bir kenara bırakıyoruz arkadaşlar. O sarı lacivertli salıncak üzerindeki kuşlar muhabbetinin ardından bunlarda ne kimya kaldı, ne ruh kaldı, ne o kaldı, ne bu kaldı. Tepe taklak gidiyorlar, yerle bir. Yerle bir oldular. Bakın şimdi Trabzon'da yaşanan olaylar, skandallar, rezaletler, bini bin para, yeni yeni görüntüler çıktı.
Artık hani kıvırıyorlardı, niye bu iş uzasın, işte biz ligden çekiliriz. Bir defa o ligden çekiliriz mekiliriz muhabbeti arkadaşlar unutun, böyle bir şey yok. İşte Süper Kupayı erteletebilir miyiz? Oyunculara ceza az verilebilir mi? Tahkim kurulu, ceza kurulu, hukuk kurulu tamamen bunların elinde. Tamamen. Oranın üyelerinin %90'ı bunların adamları. Şimdi bunlar kıvıracaklar ama sonuçta orada da öyle ya da böyle her ne kadar bunların adamı olsalar bile sonuçta adamlar hukukçu. Kitapta ne yazıyorsa ona da evet demek zorundalar. Şimdi o Oosterwolde'nin yerde yatan oyuncunun kafasına kramponla vurmasını nasıl görmezden gelecekler? Mümkün mü böyle bir şey? He? Gelirler görmezden de kamuoyuna nasıl anlatacaklar? Anlat bakalım anlatabilirsen Ali Cebbar'ın adamları UEFA'ya, FIFA'ya bunu derler adama. Anlatamazlar. Peki o Samuel miydi, Osayi miydi, Kosay miydi? Yerde yatan oyuncuya böyle çalışması, etkisiz hale getirilmiş oyuncuya. Ve bunu da arkadaşlar gittiği milli takımında marifetmiş gibi arkadaşlarıyla paylaşan ve bunu da o hani var ya taklacı Hakan Makan basket maçında gidip basketçilerle nasıl da böyle yardık diye göstereceğim onları da size. Bunlardan böyle övünç meselesi, hadisesi çıkarıyorlar. Bunu poster bile yapabiliyorlar. Anlat anlatabilirsen derler. Ve abi o karateci Batshuayi miydi, Kaçşuay miydi? Ey Batshuayi! Stat görevlisine karate yapıyorsun dönerek, üstelik bir kadına yuh olsun derler adama. O hareketi de yapıyorsun. Bu da bir, bunu da koyuyoruz cebe. Nasıl bunları görmeyeceksiniz? Peki o yedek kaleci bilmem ne, he, İrfan bilmem ne can mıdır, man mıdır? Böyle yapıyor. Olta, balık, malık yapıyorlar. Tribüne gel gel aşağı diyorlar. Her türlü rezalet var. Kendi korumaları diyor ki aman gelmeyin, gidin, sevinci abartmayın. Bakın buradan işte adamlar, onları biz etkisiz hale getiririz, siz gidin. Ona rağmen hurra yapıyorsunuz ve emmim ne diyor? Erkek gibi. Tamam, erkek gibi 7 Nisan'a Galatasaray bekliyor. Arkadaşlar burada da Galatasaray Dursun Özbek'in galiba bir doğum günü muhabbeti olmuş. Onun da kutluyoruz 75. yaşına. Buradaki fotoğrafları görüyorsunuz. İrfan Can taraftarı böyle kışkırtıyor. Görüyorsunuz değil mi? Emmim ey delikanlı be. Ulan delikanlı adam dediğinde böyle olur ha. Nasıl abi? Nasıl? Bakın buradaki fotoğrafta da Krunic Murunic gelin gelin diyor. Yiyorsa gelin diyor. Abi bunlar bu işi iyi biliyorlar ama. Hakikaten iyi biliyorlar. İyi tahrikçi. O Taklacılar, maklacılar al birini vur diğerine. Burada da arkadaşlar gördüğünüz üzere her türlü abidik gubidik numaralar. Burada da bir güzel oluyor. Her türlü numaralar var. Tarihin tahrik diyorlar. Hani yok efendim bunlar kendilerini korumuş bilmem ne kendini korumaya. Geçeceksin abi, kendini koruma diye bir şey yok. Hikaye. Geç ya, geç abi geç. Burada tabii biraz önce dinlediniz ağlamayı. Devam edelim. Heh, işte arkadaşlar tam da bunu söylüyorum. Burada ne yapıyor bakın. Taklacı burada bakın. Taklacı Hakan Efendi gitmiş basketçilere anlatıyor. Basketçi de nasıl diyor böyle giydirdin ama diyor vurduk diyor oh diyor. Bir de bunu yani gülerek sırıtarak anlatıyor. Ağlayacağı yerde bunları anlatabiliyorlar arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz işte bak geliyor. Ey yavrum be, bu kramponla vurmak, krampon silah yerine geçiyor. Öldürücü, öldürücü. Bu oyuncunun şu anda hapiste olması, tutuklanmış olması lazım. Bakın öldürücü kramponu nasıl kullanıyor. Ben buna insan mı insan demiyorum. Ya gitmiş of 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 of. Tekmenin abi şiddetini ve geldiği yeri görüyorsunuz değil mi? Ya yazıklar olsun ya, utanmaz. Buna her şey denir. Ağır konuşacağım. Bu arada arkadaşlar ha peki ne oldu? Bakın diyor ki stat görevlilerine bu şekilde darbe, yumruk, tekme, tokat atılıyorsa, onlara saldırı yapılıyorsa dolayısıyla orada puan silme cezası uygulanır deniyor. Bu uzatmaların, uzamanın da nedenlerinden biri de buymuş galiba. Bu apar topar yönetmelikte bir değişiklik yapılmış. Hani bu Batshuayi kadına tekmeyi karate yapıyor, tekmeyi geçiriyor. Orada o görüntüden Fenerbahçe'nin puanının silinmesi gerekiyor. Ama arkadaşlar apar topar bu milli takım arası marası derken kaşla göz arasında bu puan statü değişikliğini yapmışlar. Yani stat görevlisine Batshuayi gibi tekme atarsan 3 puan silinir diyor. O tekmeyi attım puan silinmez diyor. Peki bu puan silinmez maddesine kimler kaldırılmasını istiyor? Bakın arkadaşlar burada yazıyor Fenerbahçe, Beşiktaş, hepsi arka bahçe. Sivas Spor, Ankara Gücü, Kasımpaşa, Karagümrük, Adana Demirspor, Pendik Spor, Pendik Spor. İşte burada bunlar arkadaşlar. Müsabaka görevlilerine yönelik fiili saldırılarda puan silme ve alt lige düşürme cezasının iptali için oy kullanan takımlar. Oy anam oy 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 oy. Bu gündeme gelecek. Bu gündeme gelecek. Bunun hesabı sorulacak. Durun bakalım. Durun, durun, durun. Bunu anlatacağım öbür şeyde arkadaşlar. Rezaletler. Bakın burada zaten neler olduğunu, neler olmadığını görüyorsunuz. Bütün bunlar var.
Geçelim. Bunları zaten gösterdik. Burada da arkadaşlar daha önce Beşiktaşlı Josef'e ceza verilmesi gerektiğini savunanlar şimdi Fenerbahçe'ye ceza verilmesin diye kıçlarını yırtıyorlar. Ama iki yüzlülük derler buna. Bunları size dinletmeye bile gerek yok. Bunların kim olduğunu biliyorsunuz. Zaten Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da gerekli ayarı bunlara bir güzel verdi. Ona da kızıyorlar. Vay sen nasıl böyle dersin de bilmem ne falan ya. Der abi der. Ve ne diyor emmim? Erkek gibi çıkacağız, oynayacağız. Biz orayı
Erkek gibi futbol oynadık. Böylesine zeminde iki takımın oyuncuları da delikanlı gibi çıktık. Onlar da biz de erkek gibi futbol oynadık.
Heh, tamam. Şimdi biz tekrar zurnanın zart dediği yere gelelim. Erkek gibi futbol oynadık muhabbetine gelelim. Arkadaşlar öyle ya da böyle. Ne dedik? Korkma, kaçma, yaygara yapma işe yaramadı. Süper Kupaya erteleme yok. Federasyon bu kupa 7 Nisan 21.30'da Urfa'da oynanacak dedi mi? Dedi. Kaçar göçer yok. Estekli köstekli yok. Sonra dayı bizi yendi demeyin. Tabii onun nokta noktası da var da artık biz yendiden gidelim. O kadarını koyalım arkadaşlar. Galatasaray çıkar, adamı bir güzel yener. Nokta diyoruz arkadaşlar. Bu sohbeti burada noktalıyoruz. Galatasaray sonuçta aslan, tamam sabır 1-2 ama sonunda ne yaptı? Dedi ki benim dediğim olur. Son sözü kim söyler? Galatasaray söyler. Değil mi arkadaşlar? Son sözü Galatasaray söyler. Söyledi mi? Söyledi. Ve arkadaşlar Galatasaray son sözü işte böyle söyler. Sarı lacivert salıncağa kuşları böyle oturtur. Nokta diyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşım yapmayı lütfen unutmayın değerli kardeşlerimiz. Yeni sohbetlerde birlikte olacağız. Ama özellikle özellikle bundan sonra yayınlayacağım sohbeti mutlaka izleyin. Çünkü federasyon bu tarihi cezaları şayet Fenerbahçe'ye vermez, oradan buradan kırparsa bu federasyonu kabak gibi oyarlar. Bütün bunları anlatacağım değerli kardeşlerimiz. Görüşmek üzere. En içten sevgiler, selamlar. Hoşça kalınız.
Şarkılar vardı.